Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan nasıl yürüttü? Bunu merak ediyorlar. Evet, çok güzel bir soru ve hemen yeri gelmişken anlatalım. Fatih Sultan Mehmet Han gemileri ilk defa karadan yürütmedi. İlk defa yürütmedi. Bundan önce İstanbul'da gemileri karadan yürüten değerli dinleyicilerimiz dokuz yüz altmış yılında İstanbul'un kuşatmaya gelen Avar Türkleridir. Bakın, Avar Türkleri de İstanbul'u kuşatmaya geliyor. Kuşat, kuşatma boyunca yine Haliç'i geçemiyorlar ve yine aynı şekilde Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaptığı gibi Karaköy'den, bugünkü yeraltı caminin oradan efendim Galata üzerinden Haliç'e gemileri Avar Türkleri indiriyor. dokuz yüz altmış yılında onlar da deniyorlar, İstanbul'u Haliç'e gemileri indiriyor. E güzel hocam, gemileri indirmişler de Avar Türkleri neden İstanbul'u madem öyle fethetmemişler, Sur'a kadar gelmişler? Çok güzel. Çünkü Avar Türklerin hesap edemediği bir şey vardı. Grojuva ateşi, yani Rum ateşi. Rum ateşi nedir? İçerisinde yaklaşık beş altı maddeden oluşan güverçile, barut, zeytinyağı gibi e, büyük yakan bir ateş. E, Bu ateşin en büyük bir özelliği de suyu görünce çok sever, suda da yanar. İşte Avar Türkleri gemileri, ahşap gemileri güzel karadan indirdi, Haliç'e doğru getirdi ama neyi hesap edemedi? Oh, surlara da yanaştırdı güzel. Fakat grojuva ateşinin o yakıcı özelliği gemileri ne yaptı? Yaktı. İşte tarih bilmenin faydası, geçmişi bilmenin, öğrenmenin faydası. Fatih Sultan Mehmet Han'ın B planı vardı. B planı nedir? Gemileri karadan indirecek. E nasıl indirmiş? Daha önce indirmişler. Nasıl başarısız olmuş? O başarısızlıkları ne yapıyor? Strateji olarak alıyor, inceliyor ve yerini yerine getiriyor. Fatih Sultan Mehmet Han da aynı şekilde gemileri Haliç kapanınca bugünkü yeraltı cami dediğimiz Karaköy'deki caminin olduğu yer aslında Bizans döneminde zincirlerin bağlı olduğu yerdir. Büyük makaraların ki Haliç'i karşı taraftan bu tarafa doğru Sirkeci tarafından Karaköy arasında kapatan zincirin olduğu yer, yeraltı cami. O gemileri oradan yukarıya doğru da aynı güzergahtan indiriyor. Fakat ne yapıyor? Surlara yaklaştırmıyor değerli dinleyiciler. Neden? E çünkü ateş var, biliyor, gemiler yakacak. E peki güzel, gemileri karadan aşağı indirdik. Denizdeyiz. Ne yapacağız? Toplarımızın menzili yok. Yaklaşırsak da ateş bizi yakacak. İşte burada Fatih Sultan Mehmet Han'ın güzel bir keşfi, güzel bir icadı, yine kendi buluşu, kendi mühendislik harikası, havan topu. Havan topunu bularak suların içerisine ne yapıyor? Aşırtma yapıyor ve bu şekilde değerli dinleyicilerim İstanbul'un fethine farklı bir bakış açısı, farklı bir e, taktikle başarıyı sağlamış oluyor. İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet Han'ın gemileri karadan yürütmesini de bu şekilde sizlere anlatmış olduk.